Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliklerimizin çözümüne başlıyoruz. İlk olarak matematik çalışma kitabındayız. Matematik çalışma kitabımızda kare dikdörtgenin kenar özellikleri yani geometri ile ilgili bölümler yapacağız. Evet, kare dikdörtgenin tanıtımı var. Karenin dört kenarı da birbirine eşit. Dikdörtgenin iki uzun kenarı ve iki kısa kenarı var. Uzun kenarlar birbirine eşit, kısa kenarlar birbirine eşit oluyor. Karede uzun kenar, kısa kenar diye bir şey yok. Bütün kenarlar aynı uzunlukta. Dedektif Hayri'nin kare ve dikdörtgenin kenar özellikleriyle ilgili yazdığı cümlelerde boş bırakılan yerleri tamamlayınız demiş. Evet, kare ve dikdörtgenin özellikleriyle ilgili boş bırakılan yerler. Nokta nokta iki uzun ve iki kısa kenarı vardır. İki uzun ve iki kısa kenarı vardır görünce zaten hemen ne diyeceğiz biz buna? Dikdörtgen. Demek ki buraya dikdörtgen yazması gerekiyor. Nokta nokta bütün kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Bütün kenarların birbirine uzun, e, uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre buraya da kare yazacağız. Karenin nokta nokta kenarı vardır. Karenin dört kenarı vardır. Nokta nokta dört kenarı vardır. Aslında buraya yine kare de yazsak oluyor ama kareyi yukarıda kullandığımız için buraya da dikdörtgen yazalım. İlerleyelim. Aşağıdaki kare ve dikdörtgenlerde verilmeyen kenar uzunluklarını yazınız. İlk olarak bir dikdörtgenimiz var. Kısa kenarı iki santim, uzun kenarı da beş santimetre. Dikdörtgenin özelliği neydi? Kısa kenarların uzunluğu birbirine eşit olurdu. Uzun kenarların uzunluğu da birbirine eşit olurdu. Şimdi burada bir kısa kenar iki santimmiş. O zaman diğer uzun, diğer kısa kenarda kaç olacak? iki santim. Oraya yazıyoruz iki santim. Uzun kenar beş santim olduğuna göre diğer uzun kenarı bize söylemese bile orası da ne olmak zorunda yine? beş santimetre olmak zorunda yazdık. Yan tarafta kırmızı bir dikdörtgen var. Yine uzun kenarı yedi santimetreymiş, kısa kenarı üç santimetreymiş. Diğer kısa kenarın uzunluğu yazılmamış. Ancak biz neyi biliyoruz? Dikdörtgenin kısa kenarları aynı, uzun kenarları da aynı olur. O yüzden burada kısa kenarlardan birisi üç santimetre ise diğer kısa kenarda üç santimetre olmak zorunda. Uzun kenar yedi santimetre ise diğer uzun kenarda yedi santimetre olmak zorunda. Hemen yazabiliyoruz. Sıradaki şeklimiz bir kareye benziyor. Aslında içine kare diye yazmaları gerekiyordu. Evet, bu karede iki tane kenar beş santimetreymiş. E, kare olduğuna göre ne olacak? Bütün kenarlar eşit olmak zorunda olduğu için diğer kenarlara da beş santimetreyi biz hemen yazabiliyoruz. E, sırada yine Bir şekil var. Mor bir şekil. Bu bir dikdörtgen. Bir tane kısa kenarı ve bir tane uzun kenarın ölçüsünü yazmışlar. Buradaki kısa kenar beş santimetreymiş. O halde diğer kısa kenarda kaç olmak zorunda? Yine beş santimetre olmak zorunda. Uzun kenar dokuz santimetreymiş. Diğer uzun kenarda yine dokuz santimetre olmak zorunda. Sırada yeşil büyük bir dikdörtgenimiz var. Burada uzun kenar on beş santimetre, kısa kenarda sekiz santimetre yazılmış. Diğer uzun kenarda kaç olmak zorunda? on beş santimetre olmak zorunda. Diğer kısa kenarda sekiz santimetre olmak zorunda. Ve yine pembe bir dikdörtgene geldik. Kısa kenar beş santimetreymiş, uzun kenar on bir santimetreymiş. Diğer kısa kenarda beş santimetre olmak zorunda ve diğer uzun kenarda on bir santimetre olmak zorunda. Bu şekilde tamamlayabildik. İlerliyoruz. Evet, matematik çalışma kitabının yüz otuz sekizinci sayfası bitti. yüz otuz dokuzuncu sayfadayız. Burada da kenarlarına göre üçgen türleri demiş. Hatırlatma notumuzu okuyalım. Tüm kenarları eşit uzunlukta olan üçgenlere eşkenar üçgen, iki kenarı eşitse ikizkenar üçgen, hiçbir kenarı birbiriyle aynı uzunlukta değilse, yani bütün kenarlar farklı uzunluktaysa ona da çeşitkenar üçgen diyorduk. Kenar uzunluklarına göre üç çeşit üçgen oluyordu. Yani eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşitkenar üçgen. Dedektif Hayri kedileri çok sever. Hayri'nin kedilerinin ifadelerinde yer alan üçgenlerin türlerini altlarına yazalım demiş. Birinci kedi diyor ki benim üçgenimin kenar uzunlukları altı santimetre, yedi santimetre, sekiz santimetre. Yani üçgenin zaten üç kenar olur. Bakın kedi ne diyor? Üç kenarın biri altı, biri yedi, biri sekiz. Yani hiçbiri aynı uzunlukta değil. Hepsi farklı uzunlukta. O halde bu kedinin üçgeni çeşit kenar üçgen. Diğer kediye geldik. Benim üçgenimin kenar uzunlukları yedi santim, yedi santim, yedi santim. Evet, üçgenin üç kenarı var. Üçü de yedi santim. Yani hepsi aynı uzunlukta. O halde buna ne diyoruz biz? Eşkenar üçgen. Ve diğer kedi, benim kedimin diyor, benim üçgenim kenar uzunlukları altı santim, altı santim, sekiz santim. Bakın iki tanesi aynı. Yani üçgen düşünürsek şöyle. Gerçi biraz orantısız oldu ama olsun. altı santim, altı santim, sekiz santim. Yani iki tane kenarı aynı uzunlukta. Böyle iki tanesi aynı olunca biz buna ikiz diyorduk. İkiz, ikizi var çünkü ikiz kenar üçgen. Birincisi çeşit kenar oldu. İkincisi tüm kenarlar aynı uzunlukta olduğu için eşkenar oldu ve üçüncüsünde de iki tanesi eşit, yani ikizi var. O yüzden ikizkenar üçgen oldu. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerin türlerini yazalım demiş. Birinci üçgeni inceliyoruz. altı santim, altı santim, altı santim. Yani bütün kenarlar aynı uzunlukta. O halde bu eşkenar üçgen.
Diğerine bakıyoruz. beş santim, beş santim, üç santim. İki tane kenar aynı uzunlukta, yani ikizler. O halde buna biz ikiz kenar üçgen diyeceğiz. Ve diğerine baktığımızda dört santim, beş santim, yedi santim tüm kenarlar değişik uzunlukta. O halde bu da çeşit kenar üçgen. Çalışma kitabımızın yüz otuz dokuzuncu sayfası da bitti. Şimdi yüz kırkıncı sayfadayız. Burada da aşağıda verilen üçgenlerin kenar uzunluklarını cetvelle ölçünüz, üçgenlerin türlerini altlarına yazınız demiş. Cetvelle ölçüp yazacağız. Ona göre de türünü yazacakmışız. Evet, şimdi ben de hemen kitabımdan cetvelle ölçerek yazmaya başlıyorum. İlk olarak yeşil üçgenin üst kenarını ölçüyorum. Burası dört buçuk santimetre geliyor. Şurası yani bende dört buçuk santimetre oldu. dört virgül beş yazalım. Aslında tam yapsalarmış daha iyiymiş. Aşağıdaki bölümü ölçüyorum. beş buçuk santimetre geliyor. Burası da beş buçuk oldu. Ve diğer kısa olan tarafını ölçüyorum. Cetvelimde iki santim. iki santimetre de burası. Evet, üçgenimin bir kenarı dört buçuk, bir kenarı beş buçuk, bir kenarı da iki santimetre geldi. Yani hiçbir tarafı aynı değil. O halde bu nasıl bir üçgen? Çeşit kenar üçgen. Evet, mavi çizgili olan üçgene geçiyorum. Onun da bir kenarı, alt kenarı iki buçuk santim olmuş. Evet, şurası iki buçuk santim. Diğer tarafı, dik olan tarafı ölçüyorum. Orası da iki buçuk santim kitabımda. Ve şu uzun görünen yeri ölçüyorum. Orası da üç buçuk santim. O halde iki tanesi iki buçuk olduğuna göre bu ikisi aynı. Yani burada ne var? Bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar oldu. Alttakine devam edelim. Şu mor çizgili olan üçgenin alt bölümünü ölçüyorum. beş buçuk santim. Hemen yazıyoruz beş buçuk santim. Bu buçuklu şeyler aslında bizim kitabımızda olmaması gerekiyor ama Milli Eğitim Bakanlığı niyeyse böyle bir şey koymuş buralara. Buçuklu çıkıyor. Diğer tarafı ölçtüğümde orası da beş buçuk oluyor. Şurası da beş buçuk. Ve kısa görünen yerini ölçüyorum. Kısa görünen yer iki buçuk santim. iki buçuk santimetre. Evet, burada da iki tane beş buçukluk kenar var. Yani birbirinin aynısı olan iki kenar var. Böyle durumda biz buna ne diyoruz? İkiz kenar üçgen. Evet, sarı çizgili üçgene geçtik. üç santim alt tarafı. üç santimetre.
Yok, özür dilerim. üç buçukmuş burası. üç buçuk santimetre. Diğer tarafı ölçüyorum. Orası da üç buçuk santimetre. Ve en son üçüncü kenar, orası da üç buçuk santimetre. O halde bütün kenarlar eşit olduğuna göre buna da ne diyeceğiz? Eşkenar üçgen. Evet, kenar uzunluklarını ölçtük, belirledik ve sonuca göre de üçgenin çeşidini yazdık. Üçgenlerin kenar uzunluklarına göre çeşitlerini altlarına yazın demiş. Birinci üçgenimize baktığımızda bütün kenarların beş santimetre olduğunu görüyoruz. Üçgenimiz köşelerindeki harflere göre söylersek A B C üçgeni. Evet, A B C üçgeninin bütün kenarları eşit olduğu için bu bir eşkenar üçgendir. Diğeri köşedeki harflere göre K P S üçgeni ya da K S P üçgeni. Kenar uzunluklarına bakıyoruz. sekiz, altı, altı. İki tane kenarı aynı olduğuna göre bu bir ikizkenar üçgendir. İkiz kenar üçgen. Ve son üçgenimize baktığımızda dokuz, altı ve beş santimlik kenarlar var. Bu üçgenimizin bütün kenarları farklı olduğu için bu da çeşit kenar üçgendir. Uzunlukları verilen üçgenlerin kenarlarına göre çeşitlerini yazalım demiş. Evet, burada bir üçgenin kenar uzunlukları var. Bakın, bir kenar altı santimmiş, bir kenar dört santimmiş, bir kenar sekiz santimmiş. Yani hiçbir kenarı aynı değil. O halde bu üçgen çeşit kenar üçgen. Şimdi buradakine bakalım. Böyle bir üçgenin bir kenarı dokuzmuş, bir kenarı beşmiş, diğer bir kenarı daha dokuzmuş. Yani aynı olan iki kenar var. dokuz, dokuz. O halde bu da ikiz kenar üçgen olur. Evet, matematik bölümümüz bitti. Şimdi kaynağımızdan sosyal bilgilerle ilgili çalışmaya geçiyoruz. Ünite değerlendirmesi varmış. Evet, Peter Hewitt bin dokuz yüz bir yılında beyaz ışık yayan civalı buhar lambasını icat etti. İkinci de bin dokuz yüz seksen yılında halojen lambalar kullanmaya başlandı. Üçüncü de tekerlek sadece ulaşım araçlarında kullanılır. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Evet, burada yanlış olan bir şey var. Tekerlek sadece ulaşım araçlarında kullanılır diyor. Yanlış. Tekerlek evdeki sehpalarda bile tekerlek olabiliyor. Annelerinizin pazara gittiği pazar arabalarında bile tekerlek var. O halde tekerlek sadece ulaşım araçlarında kullanılır demek yanlış oluyor. Bir numara Peter Hewitt bin dokuz yüz bir yılında beyaz ışık yayan civalı buhar lambasını icat etti. Sanırım bu doğruydu. bin dokuz yüz seksen yılında halojen lambalar kullanılmaya başladı. Evet, o da sanırım doğruydu. O halde bir ile iki doğru. Ya da Bursa seçeneğinde var.
İlerleyelim. Aşağıdakilerden hangisi eski haberleşme araçlarından değildir diyor. Eski. Yani teknolojinin gelişmediği zamanı kastetmeye çalışıyor. Güvercin evet teknolojinin olmadığı zamanlarda kullanıldı. Ateşle haberleşme teknolojinin olmadığı zamanlarda kullanıldı. Dumanla haberleşme de yine teknolojinin olmadığı zamanlarda kullanıldı. Ancak telsiz işte elektriğin, radyo dalgalarının falan icat edilmesinden sonra yani teknolojik bir alettir telsiz. O yüzden bu eski bir haberleşme aracı değil, teknolojik bir haberleşme aracıdır. Wright kardeşler hangisini icat etmişlerdir? Evet. Wright kardeşler uçakla uçmayı başaran ilk insanlardı. Cırt cırt bandın mucidi kimdir? Bu da George Mestrel'di. Bu bir kırlarda gezerken üzerine yapışan pıtrak tikenleriyle icat etmişti. Daha doğrusu bulmuştu diyelim. Onlardan yola çıkarak o e, cırt cırtlar e, pıtrak tikenlerin üzerine yapışmasından etkilenerek bunu kıyafetlerde, ayakkabılarda falan kullanabileceğini keşfetmiş. İlk defa balonla uçmayı kimler başardı? Balon diyor burada, bakın ona dikkat edelim, uçak demiyor. Ee, bunlar da Joseph ve Etienne kardeşlerdi. Balonla uçanlar. Diğer sütunla devam edelim. Ulaşım teknolojisinin en önemli icadı hangisidir? Ulaşım teknolojisinin. Evet, bu tekerlektir. Çünkü tekerlekle ulaşım araçları yapılmaya başlandı. Ondan sonra ulaşım araçlarına motor takıldı, benzinli oldu, elektrikli oldu. Yani ilk başlangıç tekerlekle olmak zorunda. Zaten tekerlek olmasaydı ulaşım aracı diye bir şey olmazdı. O yüzden en önemli icat tekerlektir diyoruz. Yeni bir ürün tasarlamak için ilk önce hangisi yapılmalıdır? Yeni bir ürün tasarlamak için ürünün maliyetini araştırmak, ürünün fiyatını düşük tutmak, ihtiyaç veya sorun belirlemek. Evet. Eğer bir ihtiyaç ya da sorun yoksa yeni bir ürüne de zaten gerek yoktur. O yüzden önce yapacağımız şeyin bir ihtiyacı karşılaması gerekir. Öncelik odur. Aşağıdakilerin hangisi aşırı kullanıldığında iskelet ve göz sağlığına zarar verir? İskelet ve göz sağlığı dediğine göre bilgisayar olur bu. Bilgisayar başında yanlış bir oturuşla uğraşırsak ya da çok uzun süre ekrana bakarsak hem iskeletimiz hem de göz sağlığımız zarar görebilir. Yukarıda bir abaküs var. Yukarıda görseli verilen ürün hangi teknolojik ürünün gelişmesini sağlamıştır? Abaküsler çocuklar hesap makinelerinin gelişmemiş halidir. Çünkü abaküslerde ne yapabiliyoruz? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapabiliyoruz. Görme engelliler için kabartmalı bir alfabe yaptı. Bu kimdir diye soruyor. Louis Braille, Braille alfabesi var. Kabartma yazılar.
Cevabımız o. Aşağıdaki bilim adamı buluş eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi önce bildiğimiz ne var ona bakalım. Evet, şurada Edison telefon demiş. E, telefonu yapanlar Graham Bell'di. Bu da Edison'un telefonla bir alakası yok. Yanlış olan bu. Bakın diğerlerini bilmesek bile kesinlikle yanlış olduğunu bildiğimizi bulduk. Bu durumda diğerleri doğru oluyor. Yani Marconi telsizi icat etmiş demek ki. Cooper cep telefonunu icat etmiş. Samuel Morse telgrafı icat etmiş e, gibi sonuçlara varabiliyoruz. Çünkü yanlışı bulduk. Teknolojik ürünleri kullanırken aşağıdakilerden hangisini yapmamalıyız? Bilgisayar ve televizyon ekranlarına uzun süre bakmamak, elektrik süpürgeleri dikkatli kullanmak, cep telefonu uzun süre konuşabiliriz. Evet, yapmamamız gereken şey bu. Cep telefonlarıyla mümkün olduğunca kısa konuşmalıyız. Buna göre diyor hangi seçenek doğrudur? Yukarıdaki doğru cümlelere D, yanlışlara Y yazın. Evet, eşleştirmeleri soruyor o zaman bize. Haberleşmede önce mektup sonra ateş kullanılmıştır. Bu yanlış. Önce ateş sonra mektup kullanılmıştır. Pili kullandıktan sonra doğaya atmalıyız. Doğaya atmamalıyız. Yanlış söylüyor. İlk ampul çalışması bin sekiz yüz iki yılında Humphrey, Humphry Davy tarafından yapıldı. Evet, bu doğru diye hatırlıyorum. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında jet motoru icat edildi. bin dokuz yüz yirmi dokuz. Evet, bu da doğru diye hatırlıyorum. O halde yanlış yanlış doğru doğru oldu. Yanlış yanlış A seçeneği oldu. İlerliyoruz. Aşağıdaki hangisi bir bilim adamının özelliklerinden değildir? Çalışkanlılık, planlılık, meraklılık, sabırsızlık bilim adamının özelliği değildir. Yoksa denemelerden vazgeçer, hiçbir şey bulamaz. Yan taraftaki sütunla e, John Logie Baird tarafından, Baird tarafından icat edildi. Bu televizyon diye hatırlıyorum ben bunu. Evet, bu televizyonu bulan kişiydi Baird. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı bulacakmışız. Hazarfen Ahmet Çelebi kollarına kanat takarak uçuş denemesi yaptı. Doğru. Hasan Çelebi sırtına roket bağlayıp uçtu. Doğru. L E D lambalar halojen lambalardan önce kullanmaya başlandı. bin dokuz yüz on dokuz yılında Atlas Okyanusu uçakla geçildi. Bunun da doğru olduğunu biliyorum. O halde yanlış olan bu. L E D lambalar halojen lambalardan önce kullanmaya başladı demek yanlış. Önce halojen sonra L E D olacak demek. Aşağıdaki hangisi teknolojinin olumsuz sonuçlarındandır? Zaman kazandırması olumludur. Evet, radyasyon yayması olumsuz bir şeydir. Yeni nesil sorular. Bir takım isimler, icatlar, yıllar var. Yukarıda verilen icat mucit eşleştirmeleri hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Evet, burada ampulden başlayalım. Ampul Thomas Edison tarafından. Peki yıl olarak hangisi olabilir?
Evet, yıl olarak bin sekiz yüz yetmişli yıllar olacağına göre bin sekiz yüz yetmiş dokuzu onunla eşleştirelim. Bir dursun. Yanlışsa düzeltiriz. Röntgen'i zaten isminden belli. William Röntgen icat etmiş. Bunun icadı da yine bundan da kesin emin değilim ama bin sekiz yüz doksan beş olsun. O yıllarda diye hatırlıyoruz. Uçak Wright kardeşler olduğunu biliyoruz. O böyle olacak. Ee, ve bu da yine bin dokuz yüz, evet bin dokuz yüz üç bu olsun. Geriye Morse alfabesi Samuel Morse zaten isminden belli. O da bin sekiz yüz kırk kaldı ona eşleştirme. Peki bu yaptığımıza benzeyen eşleştirme şimdi nerede var? Şimdi yukarıdan aşağıya, en alttan yukarıya gittiğimiz bir tane olması lazım. En alttan yukarı, evet şu Diyarbakır seçeneği oluyor galiba. Çünkü biz en alttan yukarıya gittiğimiz bir tane vardı. Burada da var. Diyarbakır. Evet, bir takım teknolojik ürünler var. Yukarıda verilen teknolojik ürünler uygun alanlara yerleştirildiğinde hangi alana kaç tane yazılmış olur? Bir kelime birden fazla alana yazılabilir de demiş. Peki. O zaman önce ulaşımı sayalım biz. Ulaşımla ilgili kaç tane var? Üstlerine yazarak gidelim. Ulaşım. Tren var. bir. Araba demiş iki. Gemi üç. Feribot dört. Uçak beş. Evet, beş tane ulaşım aracı var burada. Üstüne beşi yazalım. Temizlikle ilgili olanlar. Temizlik. Elektrik süpürgesi bir. Bulaşık makinesi iki. Çamaşır makinesi üç. Ütü. Aşağıda ev aletleri olmadığına göre ütüyü de mi temizliğe saymışlar? O zaman temizliğe dört diyelim şimdilik. Ütüyü de temizlik aletlerinden sayalım. Haberleşmeyi sayalım şimdi. Haberleşme aracı ee, bilgisayar olsun bir, telefon iki. Telefon iki dedik. Tabletle de haberleşme olabilir. üç olsun. Televizyon dört. Evet, dört tane de haberleşme aracı var. Eğlence aracı. Bilgisayar bir olsun. Telefonu da eğlenceden sayalım. iki olsun yine. Başka tablet üç olsun. Televizyon dört olsun. Evet, dört tane de eğlence aracı var. Sağlık araçlarını sayacağız şimdi. Sağlıkla ilgili olanlar. Endoskop bir, M R cihazı iki, röntgen cihazı üç, tomografi dört, tomografi dört, ultrason beş, Ve tansiyon aleti altı. altı tane de sağlık aleti var. Eğitime geçiyoruz şimdi. Eğitim. Yine bilgisayarı bir diyelim. Bilgisayar. Telefonu da belki ekleyebiliriz. Bilgisayar bir oldu. Tablet iki olsun. Akıllı tahta üç olsun. Televizyon dört olsun. Tepegöz beş olsun. Telefon da eğitimde kullanılıyor. altı tane de eğitimde kullanılan telefon olsun. Şimdi bakalım biz sayıları hesapladık. Hangi seçenek tutuyor? Evet. beş, dört, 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 altı, altı. E, zaten A seçeneği tutmuş galiba. Evet. A seçeneği bizimle aynı sonuçları bulmuş. A'yı işaretleyebiliriz. Ampulün gelişimine yönelik ilk çalışmayı kim yaptı? Morse alfabesi nelerden oluşuyor? İlk uçan insan kimdir? Nereden atlayıp uçtu? Cırt cırt bantlarını kim icat etti? Gökhan yukarıdaki sınavdan yetmiş beş aldığına göre cevapları aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Hmm. Önce yukarıda dört soru var. dört sorudan e, yetmiş beş almış. Her soru yirmi beş. Aslında yukarıda yüz puanlık soru var. Ama o yetmiş beş aldığına göre bir taneyi yanlış cevaplamış demek ki. üç doğru bir yanlış olacak o zaman. üç doğru bir yanlış cevaplamış. Şimdi biz önce doğru cevapları yazalım. Ampulün gelişimine yönelik ilk çalışmayı kim yaptı? Ampul konusunda en çok bildiğimiz Thomas Edison ama ilk çalışmayı kim yaptı derse bu Davy diye bir adam vardı galiba, oydu Davy. Humphry Davy diye bir isim vardı. Morse alfabesi nelerden oluşuyor? Morse alfabesi nokta ve çizgilerden oluşuyor. Nokta ve çizgiler. İlk uçan insan kimdir? Hazarfen, Hazerfan'dır. Galata Kulesi'nden atlamıştı. Galata Kulesi. Cırt cırt bantları kim icat? Evet, bu az önce sorularımızda da vardı. George Mestral ya da Mistral diye okunuyordu, artık onu tam bilemiyorum. George Mistral diyelim artık, yabancı bir isim. Doğru cevaplar bunlar. Şimdi eğer Gökhan yanlış, bir tanesi yanlış olduğuna göre birine yanlış cevap vermiş olması lazım. Bakalım şimdi birinci soruya Edison demiş. Evet, ona yanlış cevap vermiş. İkinciye nokta çizgiler doğru. Üçüncüye Hazarfen Kız Kulesi. Evet, o yanlış. Ee, Galata Kulesi olacaktı. George Mestra demiş. Bu Mestra demesiyle Mestral demesi arasında bir fark oluyor mu? Diğerlerinde ne yazmışlar?
Neyse doğru kabul edelim, onda bir şey olmaz. Şimdi bu da doğru olsa bile sonuçta burada iki yanlışı var. iki yanlış olduğuna göre iki doğru olur. yirmi beş yirmi beş burada elli puan alması gerekir. Eğer cevapları böyle olsaydı yetmiş beş değil elli alırdı. Zaten olamaz diye soruyor ama devam edelim bakalım. Evet, birinciye Devi demiş, doğru. Birinci sorunun cevabı Devi'ydi. İkinci soru İkinci soru nokta çizgiler, o da doğru. Üçüncü soru Hazarfen Ahmet Çelebi Galata Kulesi'ni atlamış. Doğru. Dördüncü soruya Edison. Dördüncü sorunun cevabı Edison değildi. George Mistra'ydı. Bu yanlış. Şimdi Gökhan'ın üç doğru bir yanlışı olacaktı. Evet, bu oldu. Burada üç tane doğru olduğuna göre yirmi beş, elli, yetmiş beş alır. Bir tane yanlışı var. Yani Bursa seçeneği gibi cevaplamış olabilir. Diğerine de bir bakalım. Birinci soruya Peter Hewitt demiş. Bu yanlış. E, Humphry Davy olacaktı. Birinci sorunun cevabı. İki nokta nokta çizgiler doğru. Üç, Ahmet Çelebi Galata Kulesi doğru. Graham Bell. Üçüncü, son sorunun cevabı Graham Bell. George Mistra'ydı. Bu da yanlış. Dolayısıyla böyle cevap verseydi iki doğru iki yanlış olacağı için yine burada da elli alırdı. Birinci soruya Veron de la Rue yazmış. Hayır, bu değil. Birinci sorunun cevabı Humphry Davy olacaktı. Böyle cevaplasaydı bu yanlış olacaktı. İkinci soruya nokta ve çizgiler dese evet doğru. Üçüncü soruya Hazarfen Ahmet Çelebi Galata Kulesi doğru. Dördüncü soruya Wilbur Wright. Hayır, bunlar uçak yapanlardı. Burada bize cırt cırt bandı George Mistral olacaktı. Bu da yanlış. Yani eğer Gökhan böyle cevap verseydi yine iki doğru iki yanlış olacaktı. Yani böyle cevap verse de elli alacaktı. Evet, burası ilginç oldu biraz. Şunu bir küçültelim. Şimdi bize diyor ki Gökhan buradan yetmiş beş aldığına göre diyor cevapları aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Halbuki burada A gibi verse de olamaz. Çünkü A gibi cevap verse elli almış olması gerekiyor. C'deki gibi cevap verse orada da elli alması gerekiyor. D'deki gibi cevap verse orada da elli alması gerekiyor. Hangisi olamaz dediğine göre burada üç tane doğru cevap çıkıyor ortaya. O zaman soruda bir yanlışlık var. Burada soruda hangisi olamaz değil hangisi olur diye sorması lazımdı. Gökhan'ın cevapları B'deki gibi olursa evet yetmiş beş alır. O yüzden biz soruyu düzeltip B seçeneğini işaretliyoruz. Diğerleri gibi cevap verse çünkü yetmiş beş alamıyor, elli alıyor. Ancak bu durumda üç tane doğru cevap olmuş oluyor. Yani hangisi olamaz diye sorarsa, o yüzden soruyu yanlış sormuşlar. Gökhan yetmiş beş, yetmiş beş aldığına göre cevapları hangisi gibi olabilir diye sorması lazım. B'deki gibi cevap verirse üç yanlış bir doğrusu oluyor. Yani yetmiş beş alabiliyor.
Sanırım evet, soruyu yanlış hazırlamış olabilirler. Evet, son sorudayız. Tekrar büyütelim ekranımızı. Melek sol eliyle yazı yazdığı için ışık sağ arka tarafından gelmelidir. Emre saatlerce bilgisayarda oynuyor. Melek sol eliyle yazı yazdığı için ışık sağ arka taraftan gelmelidir. Evet. Emre saatlerce bilgisayarda oyun oynuyor. Tamam. Bu yanlış ama sağ arka taraf, sol elle yazı yazan kişinin ışığı sağ arka taraftan gelmelidir. Bu doğru oluyor. Emre'nin yaptığı da yanlış bir davranış. Neyse ne olmuş? Melek ve Emre yaptıklarının doğru olup olmadığını arkadaşlarına soruyorlar. Buna göre arkadaşları ne söylemiş olabilir? Ahmet, Melek yanlış yapıyorsun. Solak olduğun için ışık da soldan gelmelidir. Hayır, böyle olmaz. Işık sağdan gelir. Zeynep, Emre bilgisayarın karşısında uzun süre kalmamalısın. Evet, bu söylenebilir. Şirin demiş ki Melek yanlış yapıyorsun. Işık ön taraftan yüzüne gelmelidir. Bu olmaz. Zeliha, Emre aferin doğru yapıyorsun. Bu da olmaz. Arkadaşlarının söyleyebileceği en doğru şey Bursa seçeneği. Çalışmalarımız burada bitti. Hepinize başarılar ve iyi günler diliyorum.